Hayatın acımasızca devam etmesine şahitlik ediyorum.
Sizin evladınız sizin ailenizin felaketini getirdi.
El kadar kızı öksüz kaldı.
Ya sensizlik ne zor işmiş ya.
Hala Ömer gelecek sanıyorsun değil mi?
Kız iyice havalara girdi kendi çocuğu gibi. Benim çocuğumu şapur şupur öpmesin.
Kızım Başak.
Abi dediniz.
Senin ruhuna, zihnine en iyi gelecek şey çalışmak.
Babamın bu evlilik sevdası yedi köy birbirine kattı.
Vallahi herkesin yüzüne nur inmiş.
Abin gelmezse benim bu evden cenazem çıkar.
Aşkım burada korkunç bir aile olayına çattım.
Oğlunuzu e, göremedik. Acaba kendisi bu evliliğe karşı mı?
Emir, o kadın eve geldiğinde buranın huzurunu bozarsa ben de onun huzurunu kaçırırım.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.